Bilindiği üzere ilçemizin Yığılca arısı ekotipinin ilan edilmesinden sonra ilçemize arı girişi yasaklandı. Arı çıkışımız var. Ama özellikle bal dönemlerinde her ihtimale karşı arılımızın melezleşmemesi adına biz damızlık arılarımızı herhangi bir etkileşim sahası olmayan bir bölgeye getirerek damızlık arılarımızı bu bölgede besliyoruz. Bölge itibariyle bulunduğumuz bölge çok sarp ve dağlık bir bölge. Yaşadığımız bu sel felaketi dolayısıyla arılarımızı da endişe ederek ATV'lere çok zorlu yollardan gelerek arılarımızın kontrolünü ve bakımlarını yapmak üzere şu an buradayız. Yolda gelirken çok büyük heyelanlarla karşılaştık. Çok büyük zorluklar yaşadık. Kısmen birçok yeri kendi el çabamızla hallederek, yaparak buralara kadar ulaştık. Yolun belli bir 2 kilometre kadar yürüdük ve şu an bölgemize ulaştık. Arılarımızı kontrol ettik. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz üzere yaşadığımız, yani bu sel felaketinden dolayı birçok bölgemizde afet meydana geldi. Bu şimdiden bu afetten etkilenen tüm arıcı arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.